geldi. Maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Masuaku yaptı ortayı. Abu Bakar kaleci Selmani. Trentian Selmani çok zorlanmadı bu vuruşta. Sağ kanattan gelmeye çalışıyor Tiranam İçeriye gönderilen top. Neyse ki bu kafa vuruşu. Çok çok kötü üstten alta gitti. Neyse ki Ardit geliyor. Hacı Ahmetovic yaptı ortasını. Kafa vuruşu içeriye doğru Muleka. Sonrasında çizgiden çıktı. Jackson Muleka sonuna kadar zorluyor o pozisyonu. Bir de sakatlık yaşıyor Selmani. Teknik faal kararı geldi galiba burada. Evet tabii çok kötü görüntüler. Gözyaşlarına hakim olamadı Selmani. Salih Uçan, Jetson koşu yaptı savunma arkasına. Salih'ten güzel top Jetson Fernandes. İlk hamle çok iyi değil. Onur aldı önüne. İçeride Muleka. Onur Bulut son çizgide. Onur'dan geriye. Jetson bakabilir kaleye. Jetson üstten al. Jetson Fernandes. Ya, rakip kale savunma arkasına koşu yaptığın anda o kadar fazla seçenek veriyor ki bir anda. Yani Jetson 2-3 tane yaptı bu koşuyu. 5 için hücum zenginliği bir anda katlandı. Abu Bakar. Sağ kenar boş. Muleka orayı düşündü. Onur Bulut ceza sahası içi. Çaprazdan vurdu Onur. Kalecilika. İlk maçta gol verdi açan Onur Bulut. Burada da gole yaklaşıyor. Lika. Parmaklarının ucuyla koşuyor ardın. Masuaku kesti. Tehlike büyümeden. Hacı Uya top gelmeden. Çıktı bir hareket Masuaku'dan. İyi Pasın çıktık. Salih'e. Salih uçan. Kaldırdı kafasını. Salih. Muleka'ya doğru. Muleka dışarıya. Bravo Salih. Bravo Salih. Çok iyi top. Muleka'ya etkili top. Muleka vurdu. Top kaleye gitmiyor. Evet o korner. Şimdi kullanılıyor. Salih yükseldi gol! goooooooooooooooooooooooooooooooool okay. İlk maç ilk gol Daniel Amartey 1-0 önde Beşiktaş Deplasmanda da öne geçip rahatlıyoruz Koltuk atıldı sahaya Bakar ne yapıyorsunuz diyor Daniel Amartey Necip sakatlandı devrede oyuna girdi Beşiktaş formasıyla 10 dakika sürüyor sadece Beşiktaş. golle tanışması Beşiktaş. merhaba diyor Beşiktaş taraftarına Daniel Lamarty. Yardımcının bayrağı havada faul. Masuoka hemen gitti rakibinden özür dilemeye. Kırmızı. Kırmızı kart. beklemediğimiz anda Artur Masuaku'ya kırmızı kart çıkıyor 66. dakikada. Hocaları yaptı ortayı Mert. Arka direkte Mert. Çeliyor topu. Rozier kullandı tacım. Muleka'dan tekrar Rozier'e. Ceza sahası içerisinde sadece Abu Bakar var. Ona doğru gelmedi Lulay. Sekti şimdi top Abu Bakar! İki oldu! Abu Bakar'la 10 kişi Beşiktaş 2'yi de buluyor. Sadece o var ceza sahası içerisinde ama onun olması yeterli. Abu Bakar bu vuruşların bu teklerin adamı taraftarlar tabi iyice yıkılıyor Siranalı taraftarlar bu golden sonra. Hasani'den <laughs> içeriye doğru. Mert yükseldi Mert. Top boşta kaldı. Bir vuruş. Top dışarıya gidiyor. Burada da kalemizi gole kapatmayı başarıyoruz. Taç henüz kullanılmadı. Her an son düdüğü duyabiliriz bitiyor. Tirana 0, Beşiktaş 2. Beşiktaş Arnavutluk'tan turu galibiyetle alıp dönüyor İstanbul'a.